Maviş, Pati ve Çilli her sabah olduğu gibi ormanda buluşurlar. Bugün keşfedilmemiş bir bölgeye gitmeye karar verirler. Yolda Kara Karga ile karşılaşırlar. Kara Karga onlara kaybolmuş bir hazine olduğunu söyler ama bazı bulmacaları çözmeleri gerektiğini belirtir. Kahramanlarımız ilk bulmacayı çözmek için yola koyulurlar. İlk bulmaca renkli taşları doğru sırayla dizmektir. Maviş, Pati ve Çilli birlikte çalışarak taşları doğru sıraya dizerler ve ilk ipucunu bulurlar. İkinci bulmaca bir labirentten geçmektir. Pati, labirentte yön bulma konusunda çok iyidir ve arkadaşlarına yol gösterir. Labirentin sonunda ikinci ipucunu bulurlar. Son bulmaca bir şarkıyı doğru şekilde söylemektir. Çilli güzel sesiyle şarkıyı söyler ve hazine kutusu açılır. Kutunun içinde ormanın her yerine ekilecek sihirli tohumlar vardır. Bu tohumlar ormanı daha da renkli hale getirecektir. Kahramanlarımız sihirli tohumları ormanın her yerine ekerler ve orman rengarenk çiçeklerle dolar. Kara Karga kahramanlarımızı tebrik eder ve onlara ormanın gerçek hazinesinin dostluk olduğunu söyler.